Sevme. Seversen canın yanar. Ne etme, aldığın nefes o iken canım yansa ne olur dedin. Sevdin. Bütün cümlelerden sıyrılıp ona sığındın. Yüzündeki tebessüme aldanıp gülüşüne bıraktın soluğunu. Sever dedin. Sever. O da sever. Çünkü bu kadar zor olmamalı. Sevmeyi bilmeli insan. Elini kalbine koyduğunda içi titremeli. Öyle tutmalı ki ellerini hayat çizgileri birleştirmeli. Dilden değil, yürekten sevmeli, yüreğiyle sevmeli. Çok uzak değilim aslında. Buradayım, tam karşında. Gözlerinin kıyısında bekliyorum seni. Bir görsen, bir dokunsan hissedeceksin. Ama görmüyorsun. Ne kadar yakınımda olursan ol, bir düş misali kalacaksın. Uzatmayacaksın ellerini. Sevmeyeceksin benim gibi. Kızmıyorum sana. Gücenmiyorum. Çünkü sevmeyi bilmiyorsun sen. Bilme, bilme yar, bilme. Canın yanmasın benim gibi. Aşk dediğin nedir ki? Can ağrısı, yürek sancısı değil mi? Sevme yar, sevme. Ben seni canım yana yana seviyorum. Sen sevme, sevme.